Merhabalar arkadaşlar. Ya uzun zamandan beri kuşlar ilk defa bir güneş görüyor. Akşamüstü şu an saat üç buçuk civarları. E zaten beşi on geç, on beş geç ezan okunuyor. Yani ne oluyor? Bir buçuk, bir saat kırk dakika falan var. kırk beş dakika falan var ezana. Bir güneş açtı, güzel bir güneş. Ee, hasta gibi duran, <laughs> büzütüp duran kuşlarımız bir anda kabak gülü gibi açıldı. Güneşi, ya yine anladım yani, kuşlar güneşi seviyor arkadaş. Hakikaten seviyor. Bak, hasta gibi duruyorlardı, benim de canım sıkıyorlardı. Böyle insan rahatsız oluyor ama şöyle baktığın zaman hiçbir hastalığı da yok. Zaten hastalık yok ki. Yani hastalık olsa ben bilmez miyim? Ama yani öyle duruyorlar. O, işte o soğuk havadan dedim ya, bu ara Poyraz, rüzgar, kuzey rüzgarlar esiyor. Bu rüzgarda kuşlar e, şeyini kaybediyor ya. Kirtliğini, sıkılığını kaybediyor arkadaşlar. Zaten e, her zaman birinci şart şudur. Kuşlarınıza iyi bakacaksınız. Tüy problemleri mümkün mertebe giderilmiş olacak. Kuşlar sağlıklı olacak. O rüzgarlarda kuşlar sağlıklı olma özelliğini mi yitiriyor? Ne yapıyor? Böyle şey yapıyor herhalde. Böyle ee, gevşiyor. Hayvanların vücudu gevşiyor. Rüzgar vücudunu gevşetiyor. Rahatsız ediyor hayvanları. Çok şükür. Sağlıkları yerinde, yayılmaları güzel. Herhangi bir problem yok. Ben de yavaş yavaş yemlememi yaptım. Biraz yayılmalarına izin veriyorum. Kapatacağım arkadaşlar. Bu saatlerde ben kapatıyorum. Yani dörtte benim işim her gün bitmiş olur en geç. Bazen üçte, bazen ikide bitmiş olur. Uç, gerekirse uçmaz. Bitiririm işimi. Ee, bazı kuşlarımız, yavrularımız hala tüyde. İşlerimi erkenden bitiriyorum ki kuşlarla. Evde de bir şeylerle uğraşıyorum. Çocuklarla uğraşıyorum. E, etrafı toparlıyorum. İşe gideceğim. Mesela bugün beşe kadar hazır olmam lazım. Bunun tıraşı var, banyosu var, duşu var. <laughs> Genel anlamda bizim kuşlarla işimiz. E, hava aydınlanmıyor. Şöyle söyleyeyim. Kendine gelmiyor saat on birden önce. on bir ile üç arası bizim işimiz bitiyor. Uçan uçmayan yapacak hiçbir şey yok olduğu kadar ama e, bahara güzel işler olacak Allah izin verirse. Şimdi de var ama ne kadar uçururum bilmiyorum. Şu akbaş mesela, şu akbaşı antrenman vermeye başladım. Ee, güzel. Yakında belki birkaç video çekerim veya bir canlı yaparım. Dumanlı dişiye vermeye çalışıyorum. Yavru var altında, üzmek de istemiyorum. Ee, birkaç kuşum koca danalardan başlıyor. Sarı erkek başlıyor. Sarı kırçıl perçemli erkek şurada. Şu erkek arkadaşlar başlıyor. Arkasındaki sarı dişi başlıyor. Sarı erkek de şu zaten. Bu mu? Yok, bu yavru. Başlıyor. Ee, yani pek çok kuşumuz başlıyor ama ne kadar uçururum onu bilemiyorum.
En azından bahara hazırlık olur. Havaların ısınmasına şöyle Mart gibi arkadaşlar, Mart, Nisan önemli benim için. E, şu anda e, yarışmalara pek öyle girmedim. Tek bir yarışmaya girmiştim ben. Yarışmalara kuş hazırlayayım diyorum ama havalar pek izin vermiyor arkadaşlar. Hop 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 hop. Havalar pek izin vermiyor. Şu sarı akkuyruk erkeğim, erkek diyorsam da yavru yani, onu başlatır aşağı indiririm. O da bu, bu aralar bir şeyler yapmaya başladı. Ee, tüyden çıkıyor muhtemelen, kuyruk getiriyor zaten. Kuyrukları tamamlamaya çalışıyor hayvanımız. Baya baya değişim var arkadaşlar da. Bu değişimi ne kadar sağlarız, ne kadar üstüne gideriz onu bilemiyorum. Allah bilir. Ee, bakacağız ama bahara ve bundan sonraki aşamalara daha da iyi, daha da güzeliyle, daha da iyisiyle, daha da üst seviyesiyle ee, devam edeceğiz yolumuza. Benim bir sloganım vardır. Her zaman üst seviyesini kovalayacaksınız. Kendi kuşunuzun içinden bile en iyilerini, birbirini tamamlayacak olanları eşleyeceksiniz. Daha iyiye hizmet edeceksiniz. Daha iyisini üreteceksiniz. E, amaç o. Şu mesela şu sarı dişi koyu olan, o tam ortada arabanın önünde. Bugün e, daha baş kanatlarını kurutmadı. Yavruluğunda taklayı dönüp kalmıştı. Bugün onu ilk defa uçurdum. Bundan sonra üstüne bineceğim onun. Onun da üstüne bineceğim. Ha bak bu arada şu kesme akkuyruk arkadaşlar yavru üstünde. Erkeği çikolata erkekti işte koca danalardan. Çikolata erkekti. Onu atmaca aldı. Yavruya şu anda onunla diğer bir dişi, iki dişi bakıyor. İki dişi bir erkek eşleşmişti. Ee, yavruya ikisi bakıyor. O dişi başladı arkadaşlar. Bugün bayağı bir havada kaldı. kırk beş dakika falan kaldı. Çok deparlı falan. Aslında deneme kuşu. Şu kesme akkuyruktan bahsediyorum arkadaşlar. Yani ne yapacağını kestiremiyorum. Çok süratli bir hayvan. Deneme kuşu arkadaşlar. Şöyle. E, şöyle ki e, Kızıllardan benim bir gögerkeğimle e, Cebeci, e, Cebeci diye adlandırdım. Benim rahmetli Kemal Cebeci'nin kuşları var. E, oğluyla arkadaşım ben. Çocukluk arkadaşım. Kemal amca da benim mahalleden amcam, abim, babam, yani büyük bir mahalle büyüğümüz. Elinde büyüdüm ben onun, Kemal amcamın. Onlardan bir dişiyle bu kesme kuyruğu aldım. Yavruluğu çok hastalıklı geçti. Boynu döndü. İnanılmaz ama boynu boynu da döndü, düzelttim. Uçmaz dedim uçtu. Çıkmaz dedim tüyden çıktı. Şimdi bakıyorum oynayacağım diye diretiyor. Bugün ilk defa havada kaldı. Erkeğini atmaca aldı. Kılıç kanat doğan. Ee, buna rağmen kendisi yavruyu da büyütüyor. Altında şöyle kocaman bir yavru var. Yavruyu da büyütüyor. Teke de düştü. İlginç işler oluyor. <laughs> Hani benim de e, çok beklenti içerisine girmediğim bir kuştu. Şundan dolayı yani perişanlar oynayan bir hayvandı yavruluğundan beri ya. Toparlayamadı bir türlü. Ama nereden nereye? Bugün de Değişik işler yapmaya başladı. Hareketli, hızlı, süratli. Ucunu biraz boş bırakıyor ama acayip hızlı uçan, iyi giren kuşun üstüne. Çok da deparlı, sesli, soluklu, tokurdaklı bir hayvan. Olur da biraz daha yaparsa beni de utandıracak herhalde. İnşallah beni de utandırır. E, onu yayınlarız. Ama dediğim gibi büyük bir umutla vurup da hani bir iki, iki üç yavru öldürdüm, alamadım. Bir tek bunu aldım, bu da hastalıklarla boğuştu. Sonra ayırdım. Bu ne böyle dedim ya, bir türlü sağlıklı yavru alamıyorum diye. Ve bu e, elde kalan son hastalık artığı kuş da <laughs> ya nelere kurban oldum Allah nelere kadir. <laughs> Yani iki gündür bir şeyler yapmaya başladı. İki gündür kuşların üstüne kalıyor. Altını dolduruyor. Ne yaptığını anlayamadım yani, anlayamadım derken iyi işler yapmaya çalışıyor. Beni de şaşırttı. İnşallah bizi de utandıracak. Ben oynamaz diyordum o hastalıklardan sonra. Ben beklentim yoktu yani, o boynu döndü bilmem ne oldu ya. Hiçbir beklentim yok. Ama işte öyle olmuyor arkadaşlar. Kuş bu. Kendisi hastalığı da yenebiliyor. Çok şükür arkadaşlar. İyi kötü hayvanlarımıza bakmayı beceriyoruz. Sularına ee, dikkat etmeye çalışıyoruz. E, vitamin veriyoruz. Soğuk havalar. Çok üstlerine gitmiyoruz. Çok uğraşmıyoruz. Çok ezmiyoruz. Uçtuğu kadar uçmadıklar, uçmayanlar bizde kalsın, yerde kalsın, baharı kovalasın. Hiç önemli değil arkadaşlar. Kuşların çoğu yumurtada. Altlarını boşaltıyoruz, yumurtalara yatırmıyoruz genelde. En fazla bir takımını çıkarttırıyoruz. O yavruları da e, mamadan hafiften çıkınca başka bir tanesini başkasının altına kaydırıyoruz ki onlar da yavruya kussun. E, öyle öyle değişimli bir şekilde kuşları yapıyoruz arkadaşlar. Bu işler böyle. Çoğaltacağın zaman çoğaltırsın. E, uçuracağın zaman uçar, uçurursun. Dediğim gibi arkadaşlar, güneş çok güzel vurdu. Şükür. Vallahi ben de ısındım ya. Ben de yemliyorum işte. Kuşlar da yayılıyor biraz. Bırakın yayılsınlar dedim. Kendi kendime bırak Selçuk dedim. Bakalım arkadaşlar. Bakalım. Allah izin verirse daha başka neler olacak bakacağız inşallah. Şu kuşumuz da yumurtayı yapıyor. Birini atmış, birini atacak. Onun da erkeği başlar yakında, Arap erkek. Bakalım inşallah. Hayırlısı olsun inşallah hakkımızda. Arkadaşlar bu tip videoların e, içerikleri hoşunuza gidiyorsa abone olalım. Abone olmayı unutmayalım. Önerelim. Bildirimleri açalım arkadaşlar. Bildirimleri açalım. Ve özellikle beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni önemli. Bizi keşfete düşürüyor. Ee, beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ee, çok da mutlu olurum. Ee, ben de buna göre zaten videolarımı devam edeceğim bu şekilde. Bu hızla. Ee, yakında bayağı da genişleyecek video yelpazesi. E, yayın yelpazesi. Şükür diyelim arkadaşlar. İyi günler, hayırlı günler dileyim size.
Şu erkeği de çıkarttım arkadaşlar. Yavruluğunda biraz uçurdum. Takla döndüydü herhalde. Koca kuş oldu. Kanat kuyruk değişti. Şu dişinin de eş tutmuş. Uçuracağız. Buradan başladı. Bu da artık bir koca dana. Ya yavruluğunda yapamadık ama ee, dediğim gibi kuşlarınıza gereken ilgiyi gösterirseniz her türlü yaparsınız. Olacak arkadaşlar. Olmama gibi şansı düşük. İyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.